Dikkat süresi ne kadardır?
20 dakika.
Yarım saat.
Yarım saat, 20 dakika. Bir insanla alakalı ilk izlenimin çok önemli olduğunu biliyorsunuz. Bir insanla alakalı izlenimi ne kadar sürede uyandırabilirsiniz?
30 saniye. 15 saniye. 30 saniye.
Saniyenin
30 saniye.
Daha kısa bence.
çok kısa.
Çok kısa. 30 saniye diyoruz.
Hayatımda konuştuk ya geçen gün.
3 saniye.
<clears throat> Evet, 30 saniye. Kavramı daha önce duymuş muydunuz? Asansör konuşması diye bir kavram. Karşılaştınız mı bununla alakalı herhangi bir şeyle? Ne olabilir?
Kısa.
Duyduğunuz zaman aklınıza ne geliyor?
Kısa ve öz.
Kısa ve öz. Gerçekten asansör genellikle böyle iş dünyasında kendi yapmak istediğiniz faaliyetlerle alakalı işverenleri ya da o alandaki popüler birini etkilemek için kendinizi geliştirmenize odaklanmanıza imkan sağlayacak bir çalışma şekli. 30 saniye içerisinde kendinizi nasıl tanıtırsınız? Yapacağınız nasıl demişler. Ben şimdi sizden gruplar halinde çalışmanızı isteyeceğim buradan. Kaç arkadaşla alakalı bir sunum yapacak size. Kısaca. Tamam mı? Böyle bir faaliyetimiz olacak. 30 saniye içerisinde size verilen durumla alakalı sunum yapacaksınız. Anlaştık mı? Mantık noktasında. Olarak bunu anlatmaya çalışıyorsunuz.
Uzay Havacılık şirketiyle ilgili bir proje hazırladım ekip olarak. Projemizde psikolojik olarak bir proje. Dünyada gökyüzü rengi mavi çünkü atmosferin rengi mavi. 8 ay süren bir egzersiz eğitimi alıyorlar. Ama sadece bununla yeterli kalmayıp psikolojik bir tedavi de almaları gerektiğini düşünüyorum.
Süper.
Ben çok nitelikli bir üniversitede bilgisayar mühendisliği alanında okuyorum ve doktoramı tamamlamak üzereyim. Aynı zamanda çok fazla teknoloji destek almak istiyorum. Ve bu üniversitede kalarak size katabileceklerim arasında işte öğrencilere kendi deneyimlerimi, işte bu zamana kadar girdiğim yarışmalarda birincilik deneyimlerimi nasıl oluşturduğumu ve
Ben Gülbera. Yapay zekanın günlük kullanımı ile ilgili bir proje yapacakmışsınız. Ben de buna katılmak istiyorum. 4 yıl, 4, üniversite 4. sınıftayım. İlk 4 yıldır yapay zeka kulübündeyim ve 2 yıldır başkanlığını yürütmekteyim.